İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel ve çok kolay bir iğne oyasının modelini yapacağım. Ve hemen yapımına geçelim. Hanımlar, benim iki sıra var. Normalde bir sıra zürafa yapmanız yeterlidir. Ben daha önce bir model yaptığım için kesmedim. O yüzden dediğim gibi bir sıra yeterli olacaktır. Hemen ipimi şuraya sabitledim. İlerisine batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Tekrar bir tane daha. Hemen ikinci zürafaya batarak geriye gidiyorum. Burada bir tane pırpır oluşturuyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Zürafama batıyorum. Buradan ipimi biraz havaya kaldırarak şöyle gösterişli olsun diye bol bıraktım. Bir tane yaprak oluşturdum. Hemen bir zürafa, bir tane daha. İkinci zürafaya batıyorum ve geriye gidiyorum. Burada tekrar bir tane pırpır oluşturdum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Hemen burayı yüksek kaldırarak şöyle aşağı indim. Mantığımız aynı. Birkaç tane daha yapalım. Bir zürafa, iki zürafa, ikinciye batarak geriye gidiyorum. Tepeye çıkıyorum ve aşağı iniyorum. Birkaç tane daha yapalım. Aynı şekilde. Hanımlar, bu şekilde 7 tane yaprağımı yaptım. Şimdi bir zürafa atlıyorum. Bu arada arasına da 4 tane zürafa yaptım. Şuradan bir tane atlıyorum. Bir büyük zürafa yaptım. Zürafama batarak geriye geldim. Burada 6 veya 7 tane pırpır yapalım. Aynı boyda olmasına önem gösterelim.
Şöyle 7 tane pırpırımı yaptım. Hemen buraya yine 4 tane zürafa, 5. zürafaya yaprak yapıyorum. Buraya yaptığımız gibi burada da 7 tane yaprağımızı yapıp gelelim. Hanımlar, modelimin altını bu şekilde yaptım. Gayet güzel oldu. Şimdi hemen bunu bu kenara bırakıyorum ve buradan bakın sarı ipimi alarak uzun bir şekilde kesiyorum. Uzunca kestim ipimi, bu şekilde katlara ayırdım. Şöyle. Bunu da şuradan bu şekilde kestim. Bakın bu şekilde tutuyorum ve hemen ipimi şuraya sabitliyorum. İlk pırpırıma batıyorum ve ipimi sabitledim. Hemen ikinci pırpırıma battım. Bu ipimle beraber devam ediyorum. Şöyle. Bakın bunu bu şekilde tutalım ki düğüm olmasın. Ben tutmadım. Şöyle. Şu ucunu şöyle tutalım.
Bakın bu şekilde yaptım. Benim biraz kalın oldu ama sıkıntı değil. Şimdi eksiltmeye geçiyoruz. Bunu eksilttim. Hemen devam ediyorum. Bu arada sağdan sola gidemiyorsanız hanımlar çevirerek yapabilirsiniz. İlkini yine eksiltiyorum. İki kere sararak devam ediyorum. Ve hanımlar böyle küçük bir tane badem oluşturmuş oldum. Buradan yeşil ipim fazla uzun olmuştu. Onu kestim. Şimdi bakın şöyle elimle düzeltiyorum bu şekilde. Bu şekilde düzelttim. Hemen diğer tarafını da şöyle düzgün olacak şekilde. Bunu tekrar düzeltiyorum. Bozuldu. İpimi üzerine atıyorum ve buradan düğüm oluşturuyorum. Düğüm oluşturmadan önce iki tarafı da şöyle düzeltelim.
Hanımlar, şurayı fazla olan yeri bu şekilde kesiyorum. Aynı şekilde bu tarafını da hemen şuraya da iki tane pırpır oluşturuyorum. 2 veya 3 fark etmiyor. Bu arada benim biraz dediğim gibi kalın oldu. Siz biraz daha ince yapabilirsiniz. Daha güzel olur. İnce dediğim ip sayısını düşürebilirsiniz. Model olarak bu şekilde oldu. Dilerseniz ipsiz de bu modeli rahatlıkla yapabilirsiniz. Fiyat olarak 500'den aşağı yapılmaz bu model. Çünkü ağır bir model. Biraz uğraştırıyor ve çok sık olduğu için bu fiyattan aşağı olmaz diye düşünüyorum. Tabii yine işinizin işçiliğine bağlı. Eliniz düzgünse bu fiyatı verebilirsiniz. Daha düşükse daha düşük söyleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.